Evet Yağız.
Ve.
Nerede meyve? Domates. O ne?
Mantar.
Evet, mantar. Koy bakalım, nerede mantar?
Bunun.
Nerede?
Bunun.
Evet, orada.
Bu.
O ne?
Çilek.
Evet.
Ne?
O ne?
Kuyan.
Evet, soğan.
Bu.
Evet. Limonu bul bakayım. Evet, doğru koydun.
Limon.
Limon.
Ay, olmadı bu.
Olmadı.
Bunun.
Limon.
Bunun. Bunun.
Bakayım, o ne? Elindeki ne?
Bunun nerede bunun?
Evet, bak bu da limon. Evet, soğanı koy yerine bakalım.
Buldum.
O ne?
Domates.
Evet, domates koy bakalım. Evet. Limon. Limon nerede? Evet.
Bunun.
Harikasın.
Bunun.
Evet, hepsi doğru. Gel bakalım, şimdi sıra bunda. Hadi yap bakalım. Evet. Ben sana renkleri sorayım.
Bir, iki, bir, bir, iki, bir.
Pembe. Pembe.
Ya da böyle şey.
Evet, Yağız sıkıldı. Şimdi birazcık da boyama yapacakmış.
Ay bunun bütün doldu gel. Ay gel bunun doldu gel.
Evet, sihirli suyla mı oynayacağım? Ver bakalım, su dolduralım onu.
Bir.
Evet, biraz da sihirli suyla boyama yapacağız. Ben de şimdi aslanı boyayacağım. Bakalım hangi renk çıkacak.
Bak benim de çok güzel.
Bakayım. Oo, Yağız da inşaatı boyuyor. Evet, boya bakalım ne çıkacak hadi. Ben de şimdi aslanı boyuyorum. Bakalım ne çıkacak.
Ben de bunun.
Sen ne yapıyorsun Yağız? Hadi boya bakalım inşaattan ne çıkacak.
Bir tane.
Evet, bakalım orada ne var? Kepçe. Bakayım Yağız.
Hı hı.
Evet, kepçe varmış. Hadi boya bakalım, ben de boyayayım hadi. Bak benim de aslan çıktı, gördün mü Yağız?
Beni de aydan çıktı.
Evet, sarı bir aslan. Bakalım başka ne var? Aa, burada da papağan var. Bakalım hangi renk papağan? Evet, sen de boya bakalım. Seninki hangi renk çıkacak?
Hı hı.
Bakalım Yağız'ın kepçesi hangi renk? Aa, bakayım.
Bak.
Bakayım. Turuncu.
Turuncu.
Evet, bak benim de papağan çıktı, gördün mü Yağız?
Beni de papam.
Rengarenk bir papağan. Burada da
Beni de papam düşürdü.
aslan.
Beni de papam düşürdü.
Evet. Sarı bir aslan çıktı. Evet, sen ne yapıyorsun bakalım?
Boya. Boya.
Bakayım. Bakalım bakalım Yağız'ın kepçesine bakalım. Bakayım kepçene.
Bak.
O inşaat yapıyor. Yağız'ın boyası.
Evet, Yağız boyadı.
Ay boya.
Kepçe çıkardı ortaya. Bakalım.
Boya.
Evet. Bak aşağıda da kamyon var. Kamyon da boya bakalım.
Tamam.
Evet, kamyon. Boya bakalım onu da. Kamyonun hangi renk çıkacak acaba? Hadi boya bakalım hangi renk. Bitti mi?
Anne.
Yağız'ın resminde inşaat çıktı. Bakalım. Evet. Bak inşaat kepçe, turuncu kepçe, sarı kamyon var orada. Evet, benim de sarı bir aslan ve rengarenk papağanım var.
O boya.
Tamam, bitti.
O boya.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.